Alo, Asude Hanımcığım. Ben geldim. Peki ya siz?
Ben de geldim. Solunuza dönün görürsünüz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yemekten önce ne alırsınız?
Bilmem.
Pekala, o zaman bu sorumluluğu şahsen ben kendim olan üstüme alıyorum. Size hayatınız boyunca unutamayacağınız bir gün yaşatmaya da söz veriyorum Allah'ıma, kitabıma. O halde sıfır noktasından başlayabiliriz.
Sıfır noktası.
Yani sıfır noktası derken su seviyesinden, yani sudan demek istiyorum. Dilim damağım kurudu biliyor musunuz? <laughs> Sebepten ya. Böyle bu taraftan gider mi? Buyurun işte burası Nusret Mayın gemisinin olduğu yer. Bakın bu 1911'de imal edilmiş. Gelin gelin. Evet, çekiyorum. Demirler biraz tabii eski olabilir. Dikkat edin böyle, buyurun. Çok güzel değil mi?
Kalender Bey? Kalender Bey? Kalender Bey? Kalender Bey? Kalender Bey?
Asude Hanımcığım. <laughs> Çok sıcak değil mi? İşte Adana güneşi biliyor musunuz? <laughs> Bam bam. <laughs> Öyle yani. Bir de içerileri gezek mi?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Kalender Meşref'i, güzel çirkin aramam. Ömrümde biri nice isterim. Bakın hop, utandım. Utandım. Utanıyorum, utanıyorum, utanıyorum. Buyurun, bunu da size armağan etmek. Bir tatlı meşhur, görüyor musunuz? Meşhurdur Tarsus tatlısı. Yersiniz değil mi?
Evet.
Ver bakalım birer tane. Al bakalım üstü kalsın. Ver. Buyurun aslanım. Evet. Suyu ve karayı arşınladığımıza göre artık biraz daha yükseklere çıkabiliriz.
Yükseklere mi? Kaleye falan mı?
Kale... <laughs> Kale nereden çıkıyor ya? Daha yukarılara diyorum. Size aynı gün içinde hem sıfır noktasını hem de pik noktasını yaşatacağıma söz vermiştim. Hatırlarsanız. Ayaklarınızı yerden keserim.
Asude Hanımcığım, ben şöyle üstüme daha rahat bir şeyler giyip hemen geliyorum. Benimle uçar mısınız Asude Hanım?
Evet Kalender Bey. Uçurun beni.
O zaman alın gözlüğünüzü de o güzel gözleriniz bozulmasın. Buyurun camavara geçin. Asude Hanım, camavarın sesini duyuyor musunuz, titreşimini? Nasıl? Bak, nasıl da pırpır ediyor görüyor musunuz? Yahu böyle bir ahenk başka hiçbir şeyde yok biliyor musun? Dünyanın en güzel müziği vallahi.
O kadar seviyorsunuz demek.
Çok. Çocukluğumdan beri en büyük hayalimdi. Aha da işte gerçek oldu.
Gerçekten çok etkilendim Kalender Bey. Ne yalan söyleyeyim, ilk başta çok korktum ama sevilmeyecek gibi değil.
<laughs> Siz isteyin yeter ki. Siz parmağınızla bana bir yön gösterin, istediğiniz yere uçururum sizi. Deyin ki bana ay, atmosferi deler Camamar'la birlikte sizi aya uçururuz vallahi.
Her yer o kadar güzel görünüyor ki. Kaptan sizsiniz. Nereye isterseniz oraya gideriz.
Ağzın bal yesin, kaptanına güven, gerisini merak etme sen, öyle mi? <laughs> O halde seni dünyanın en güzel gün doğumunun yaşandığı yere götürmek isterim. De haydi Camamar, istikamet Nemrut Dağı. Uçak şovu başlıyor. Pek değerli biricik, tek bir tek canım yolcum Asude Öztürk Hanımcığım. Ne hissediyorsunuz şimdi? Nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi kuş gibiyim. İçim böyle pırpır ediyor.
Oh, <laughs> benim de demek ki duygularımız karşılıklı.
Nasıl?
Şey yani benim de ilk gördüğüm andan itibaren içim pırpır ediyor. Hani pırpırlı bir uçaktayız ya, o bakımdan yani. <laughs> Komik değil mi? <laughs> İşte öyle. Değerli yolcumuz Asude Hanımcığım. Şimdi sol tarafımızda Kapadokya, sağ tarafımızda ise Tuz Gölü bulunuyor. Yani isterseniz sizi Tuz Gölü'ne böyle bodoslama çat diye indirebilirim yani gölün üstüne. <laughs>
<laughs> Benim için fark etmez. Şu an ben büyülenmiş gibiyim. Hayatımda böyle bir uçuş deneyimi yaşamadım.
Ben de yani var ya, siz kaptanınıza güvenin. Eğer böyle beraber uçarsak ben size daha ne deneyimler yaşattırırım. Yani aklınız tavana vurur, aklınız şaşar.
Öyle mi?
Aha. Abo! Benzin bitmiş ya kız. Ya biz o kadar çok mu uçtuk? Neyse ya Asude Hanımcığım, değerli biricik tek yolcum, aşağı inip yakıt takviyesi yapmamız gerekiyor biliyor musun? Sonra kaldığımız yerden uçuş şovumuza devam ederiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
O halde show must go.
Bugün gerçekten çok güzeldi Kalender Bey. Özellikle uçak muazzamdı.
Biliyor musunuz Asude Hanımcığım, ben sıkıldığımda, yani sıkıntıdan böyle kendimi kaybettiğimde orada buluyorum kendimi. Sonsuz bir boşluk, derin bir yalnızlık.
Ben de tam onu diyecektim. Siz bu yalnızlık olayını biraz abartmışsınız galiba.
Nasıl yani? Niye ki? Ne oldu ki ne?
Restoranı kapatmışsınız.
Ben mi? Nasıl yapmışım? Ne zaman yapmışım? Ya nasıl yapmışım ben? <laughs> Hiç farkında olmamışım.
Peki neden iki ayrı müzik grubu var? Yoksa onun da mı farkında değilsiniz?
Yok. Onu bizatihi kendim olan ben organize ettim şahsen.
Niçin?
Yani nasıl bir müzik sevdiğinizi bilemediğimden dedim ki ne? Yani klasik Batı müziği de olsun ki ne burada. Alaturka da olsun. Siz artık hangisini uygun görürseniz, yani kararı size bıraktım. Siz karar verin.
Ay böyle birden sorunca <laughs> ben de bilemedim. Siz nasıl isterseniz.
Yok, siz nasıl isterseniz.
Lütfen siz karar verin.
Yok, siz seçin.
Siz verin.
Siz lütfen.
Rica ediyorum.
Yok, verin verin, siz karar verin. <laughs> Peki tamam, ben böyle ortaya karışık bir şey yapayım geleyim hemen. Evet. Gülnihal. Hasan Gülnihal başka bir şey çal. Nasıl ama? Doğuyla batıyı nasıl sentezledim? Tıpkı sizinle benim gibi.
Siz gerçekten inanılmazsınız. Kalender Bey, ben size büyük bir haksızlık yaptım. Gerçekten özür diliyorum sizden. Böylesine nazik, böyle ince düşünen birinin şiddete başvurmayacağını tahmin etmem gerekirdi.
Tabii nereden bileceksiniz ki ne? Siz beni tanımıyordunuz.
Ama ben bir avukatım, tarafsız olmam gerekirdi. Ama feminist yönüm ağır bastı. Eşlerinizi o halde görünce kan beynime sıçradı.
Ya o karılar var ya o karılar. Ya şimdi aşıtmayın benim ağzımı ya. Onlar adamı suya götürür, susuz getirirler. Ben yıllardır bunlardan ne çekiyorum bir bilseniz.
Gerçekten özür dilerim.
Beni affedebilecek misiniz?
Affetmek mi? Sizi affedebilirim. Belki. Ama bir şartla.
Neymiş o?
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Seve seve.
Acaba şu anda tam olarak restoranda ne yiyorlar?
Ay Allah'ım sen bu karıya akıl fikir ver diyeceğim ama. Ya Ayşe'cim, ağam evden gitmiş sen hala işkembeni mi düşünüyorsun ya?
İşkembe mi? İşkembe içmişler midir abla? İçmişler midir işkembe?
Yuh Ayşe, yuh!
Yuh ne? Ne yuh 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 yuh?
Aman! Çocuk gibi didişmeseniz ha. Vallahi biz boşuna bekliyoruz ha. Ağam bu gece gelmeyecek.
Abla sen ne diyorsun ya? Gelmeyip de ne edecekmiş?
Asiyeciğim, kardeşim ne yapıyorduk? Cevabını bildiğimiz soruları sormuyorduk değil mi? Ağamın bu gece ne yapacağı pek ortada.
Ay.
Ay tövbe tövbe.
Ben burama büyük kuz oturdu. Bir içimde geçiyor gibi. Beni bir tutabilir misiniz Asiye? Ablam beni bir tut... Ama... Bir şey yok.
Nasıl? Beğendik mi yemekleri?
Bayıldım. Yemek, müzik, ortam, hepsi şahane. Beni daha ne kadar şaşırtacaksınız merak ediyorum doğrusu.
Beni henüz yazılmamış bir kitap olarak düşünebilirsiniz mesela.
Nasıl?
Şöyle yani, siz kalem olabilirsiniz, ben kağıt ya da tam tersi siz kağıt olabilirsiniz, ben kalem. Böylece dilediğimizce, gönlümüzce yazıp çizebiliriz.
Siz zaten bana yazıyorsunuz Kalender Bey.
<laughs> Öyleyse siz de bana yazın. Hatta birlikte aşkın kitabını yazabiliriz.
<clears throat> Kalender Bey, siz benim bugüne kadar tanıdığım adamlardan çok ama çok farklısınız. Bir kere dürüst, ne istediğini bilen, tam kalender gibi bir kalendersiniz. Ama
Ama aslında bütün bunlar yetmez mi?
yeter, yeter de artar. Ama bunlardan çok daha önemli bir şey var. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız.
Ha, Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu böyle kitap cümlesi gibi ayrı dünyaların insanlarıyız? Hiç anlamadım yani.
Yani siz buranın kültürüyle büyümüşsünüz. Gelenekleriniz, görenekleriniz çok farklı. Bense tam tersi batıda yaşadım.
Ne var bunda? Yani ne demeye çalışıyorsunuz? Yani doğuyla batı bir araya gelemez mi? Yan yana gelemez mi? Ya biraz önce görmediniz mi müzik yaptık burada. Hani doğuyla batıyı nasıl sentezledik? Dinlemediniz mi? İşte biz de öyle olabiliriz.
İnanın bana olamaz.
Ama Hazar'la Bella nasıl oldular? Onlar nasıl başardı?
Hazar burada doğmuş, İstanbul'da okumuş, bekar bir adamdı. Bella da ona aşık oldu ve evlendiler. Peki siz Kalender Bey? Siz bekar mısınız?
Ben de bekarım. Allah'ıma kitabıma bekarım. Resmi bir nikahım yok.
Ama şu anda sizi evde bekleyen bir değil, iki değil, tam üç tane kadın var.
Ya bırakın şu kadınları ya. Allah rızası için. Ya kader ağlarını örmüş, tutmuş, bizi bir araya getirmiş. Ya şimdi hiçbir şey olmamış gibi siz bunu böyle çatladan kesip atacak mısınız ya?
Kalender Bey, üstelemeyin lütfen. Yani ben derdimi anlatabildiğimi düşünüyorum.
Siz anlatabilmiş olabilirsiniz. Sorun bakalım ara, ben anlayabiliyor muyum?
Lütfen bu konuyu kapatalım. Ben bugün hayatım boyunca unutamayacağım güzellikte bir gün geçirdim.
Ben de öyle.
Ben de çok özel bir gün, bir de çok güzel bir gün geçirdim.
Gelin bu güzelliği devam ettirelim.
Ah ağzını yiyeyim ya. Ben de tam onu diyorum işte. Gelin devam edek. Hatta daha da ilerletek.
Kalender Bey, siz beni yanlış anladınız. Dost başladık, düşman olduk. Şimdi yine dost olalım. Dost kalalım. Şimdi izninizle ben gitmek istiyorum.
Asude. Gitme.
Kader demiştiniz ya. Kim bilir, belki aynı kader bizi farklı şartlarda bir araya getirir. Ama şimdilik kaderimize boyun eğelim.
Ne sevenim var, ne soran var, öyle yalnızım ki. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle dertliyim ki. Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevdiğimi, verdi zulümü.
Muhabbetiniz bol olsun. Var mı bu arada bir fırt bir şey?
Dünyaya doymadan geçip gideceğim, yoksa yaşamanın kanunu mu bu? Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah ah, bu yalnızlık, bu dertler.
Ah! Lan la! Lan! Oh! Asude!
Bekleyeceğim, bekleyeceğim, geri dönmese bile.
Lan Asude ya! Ulan ya! Allah'ım!
Yazık ya.
Alıştım kaderin zulmüne artık, bana
Adama bakın. Kim bilir ne derdi var.
Sen yo, boş ver, bize ne adamın derdinden.
gülmese bile.
Asude!
Geri dönmez artık giden sevgililer, her ümit ufkunda ağlıyor gözler. Bitmeyen çilenin derdin sarhoşuyum, kahredip geçiyor en güzel günler. Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu?
Ağam geliyor.
Ah,
Abla kalk, kalk ablam.
Ağam geliyor.
Ablam kalk gel.
bu yalnızlık, bu dertler.
Ay kurban olsunlar sana.
Canım. Yattı ya.